Evet beyler. Hayırlı uğurlu olsun. Arap Ligi'ne düşmüş bulunmaktayız. Allah yar ve yardımcımız olsun. Devam.
Marked a location.
Aldık burayı.
Ebru bu elden sonra odaya birinize vereyim. Bana Arap atıyor. Anlamadım ki.
Benim kaskım yere.
Yukarıda biri var.
Oynadım yukarıya. Ya da bekliyor.
Lan bayıldı diye. Ya sen kimsin oğlum?
Kodumun adamı. Ne ara buraya geldin pustun amına.
Yalnız var ya benim de...
Ayak sesini bile duymadım.
Hayır benim de canımı bir bıraktı bu arada. Haberin olsun.
Hı, kit var mı, kit lazım.
Kit atıyorum ben Yaman'a.
Bu bomba çektik kesin.
Help!
Canım yok ki.
Dur
Vurdum canı adama, dikkatli oyna.
Aşağı atladım ben.
ben Berkan'a gideceğim şimdi hemen.
Hadi dikkatli oyna.
Help!
Canım yok ki abi.
Geldim. Seni bir de bıçaklayayım mı?
Anam atacağım o bıçağına. Bıçakla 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 bıçakla.
Öyle yapıyorum zaten.
Kanka biri daha geldi. Aşağı
Geldim.
Hmm.
Ben Ali'yi bitirmesin diye.
Ne oldu Şermota?
Aşağıda biri geldi.
Bıçak yersen, bıçak edersen sen de bıçak yersin.
Watch out!
Delikanlıya bak üstüme geliyor. Ben bir de Ali'yi bitirmesin diye direkt Ali'ye koştum Berkan'ı tutmadan. Çakala bak bir de bıçak atıyor. Yamulturum adamı. Adam var.
Ya atsın atsın. O da bıçak.
Can basıyorum.
Helal.
Geleyim mi? Yoksa ayrı mı oynayayım?
Adam var.
Marked a location.
Aldım. Biri daha var.
Var.
Arkasında baygın kaldırıyor.
Marked a location.
Baygın kaldırıyor arkasında. Helal.
Bak güzel deme.
Bunlar üstümüze atlayabilir arkamızdan ha.
Ben içeri girdim.
Abi çocuk yeri tarıyor bana geliyor mermi.
Tamam.
Kurban olayım böyle bir kafa yok ya. Adam yere sıkıyor bana geliyor oğlum mermine.
Süpersin.
Awesome.
Olur öyle şeyler.
Thanks.
Geldi biri daha.
Yok sıkıntı yok da.
Ben Berkan'a koştum. Seni bitirmezdim yanına gelseydim.
Kanka iki kişi baymıştım. İyi ki bana geldi.
Bomba. Eyvallah. Lan ben kaldırırım kendimi.
Karşıdalar, karşıdalar.
Sen buraları tut yeter Berkan. Kanka beni koruyun size zahmet.
Tamam.
Aha, biz şeydeyiz.
Helal için.
Help!
Al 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 bunu al. Adam. Adamsın. Bir kişi daha var aşağıda.
Awesome.
Yaman sende.
Yaman Berkan'ı kaldırıyorum. Sakın bayılma. Canım da bir. Hiçbir şey yapamam.
Thanks.
Yaman da orası ya.
Benim hemen kit bulmam lazım abi.
Yaman geliyor.
MG var. Yaman gel. MG'yi al. Yaman'a destek. Yaman'a destek. Atla atla atla.
Can basıyorum bir saniye.
Helalsin.
Canı. Helal. Çok vurdu mu düşmedi.
Canıma bak.
Hmm.
Helalsiniz.
Oğlum bu Araplarda ne var biliyor musun? Ben yeni fark ettim.
Awesome.
Pink pink.
Kanka duvardan bile yiyebiliyorsun.
Thanks.
Çünkü aramızda pink farkı var.
Evet.
Aşırı derecede.
Oğlum yeter gelmeyin lan.
Bir kişi fazla var burada.
Ha, Ali miydi arabayla gelen?
Ben geldim de iki kişi oldu burası.
Tamam. Yaman yukarıda MG var.
Bak kaykayla biri gidiyor burada.
Yaman MG'yi al. MG var yukarıda.
Kanka yok yok.
6 attım yanıma.
İyi dur alayım.
MG'yi al. Buraya da 7.62 bıraktım haberin
Lavuk
I got supplies.
olsun.
ısrar ettiniz.
Al oğlum MG'yi al. Utanma.
Al al sen de seviyorum.
İyi. Çok ısrar ettiniz.
Hadi gidelim.
Orada da ya 7.62 var. Merdivenin yanında. Al onu. Araba araba araba.
Marked a location.
Nereye gidiyorsun Zero?
Vallahi. Aha. Kaldırma temiz.
Gerçek bak Ali. Oyunda
Ben mid'e
Hı.
istemem ama gerçek hayatta şöyle bir arabam olmasını çok isterim biliyor musun?
bakıyorum beyler.
Çok böyle görünüşü, rengi çok.
Olur. Neden olmasın kardeşim?
Bizim otelin sahibinin Bentley'i var ama. Garajda duruyor gördüm.
<laughs> Ali desene, Ali otelin sahibini bir gün görürsen desene abi benim de Bentley'im var 3 tane.
<laughs>
Ben de diyecektim.
Büyük lan yaşlı adam.
Rengarenk.
60 60 70 yaşında var adam. Şeyde yaşıyor.
70 yaşında.
Beyler
Buraya
Nerede yaşıyor ya?
midin
koydum.
Yurt dışında yaşıyor.
kaldırması dolu.
Londra'da mı yaşıyorum dedi. Bir yerde yaşıyorum dedi.
Beyler midin kaldırması dolu haberiniz olsun.
Nereye koydum onu ya? Burada bir yere koydum. Işığı yakın bakın.
Önümüzde var.
Adam var.
Oy!
Salak. Onu nasıl baydın oğlum?
Ha?
Oy. Oy. Çok seri 2v1 attım.
Sen nasıl baydın onu lan?
Ana kodum.
Kaykay var mı?
Bin bin. Ali bas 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 bas.
Biri
Aga ama Ali bir şey söyleyeyim mi? Bir de üstüne headshot yediler biliyor musun ikisi de? <laughs>
abi iyi de bildirin.
Hemen.
Kanka benim hassasiyet biliyorsun ya. Benim hassasiyet ben oğlum size boşuna mı diyorum araba bana sürdürtmeyin.
Çok kasıyor lan.
Ben araba sürülürken güzel sürülürse ben içlerinden geçerim.
Kaldırmada vardır kesin.
Bas bas.
Var mı burada? Var var var.
Adam var.
Çatı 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 çatı.
Help!
Lan bekleyin, uzaktayım.
Gir içeri.
Ben kendimi
Nerede lan?
Atladı.
kaldırıyorum. Oğlum ben kendimi kaldırıyorum oyuna.
Bir saniye.
Kaldıracağını adamı konuşmayı unuttum ama ya.
Hayır hayır.
Oğlum beni öyle şeyi
Biri daha var.
Adam.
tutmayın ama kaldırmam var ya. Beni tutuyorsun diye ölüyorum ama ya.
Sen gel. Kendini kaldırıyorum demedin mi oğlum?
Awesome. Thanks.
Oynayacağın oyunu oğlum işte beni koruyun dedim ama. Adam sizin
Dağda.
Oğlum adam
yanınızda beni
Dağda.
pencereden atladı
finishliyor
Marked a location.
sıktı.
Hayır, Yaman'ı var ya ölümü.
Kapladım ben.
Neyse oyun bitti zaten.
Yaman'ı var ya ölümüne finishledim biliyor musun? Ölümüne.
Marked a location.
Barış pici bombası al bak. Hemen kaçma ama vermeyip de.
Canı birdi lan.
Marked a location.
Vallahi canı birdi.
Aldım ben onu.
Ha adamsın.
Biri daha var, biri daha var.
Diğer nerede?
Marked a location.
Gidin görebilmeniz lazım. Bakın ona be.
Alan dışı. Kaçacak o.
En uçtan kaçtı galiba.
Önümde.
En uçtan.
Artık öyle birisi yok.
Adam atlar atlamaz Yaman'ı finishledi pencereden.
Hayır bak atladı tamam mı?
İşte.
Ali bak atladı. Ben onun arkasından atladım. Havada bitirdim bak. Havada bitirdim onu. Yaman'a kilitlendi lavuk. Anladı zaten öleceğini. Bir de bari birini alayım
Ha burada burada diğeri.
Bunu çıkmış ya.
giderken. Hadi buyurun.
Da bot amına herhalde.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Toplam kaç kill aldık abi? Hemen bakalım. Hop. Bak şimdi. Pardon 13, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 29, 38 kill. Oy maşallah. Devam.
Bana diyor ki bana karı getir diyor. Gittim odaya kız getirdim. 2 dakika sonra kız odadan çıktı bundan sonra.
Onu işte fulllemek lazım. Onun ejderi almaz için.
Oğlum ejder yani. Lise, o ilkokul mezunumuşsun.
Oğlum ben öyle diyorum sana ne bana. Ejderha biliyorum da ben ejderha diyorum ben canım öyle istiyorum.
Oğlum silah yok lan. Arkamızdan adam geliyor. Alo.
Marked a location.
Alo arkamızdan adam geliyor. Silah yok. Tarayın bunu. Berkan, Berkan, Berkan adam geliyor. Berkan.
Marked a location.
Silah yok elimde. Adam arkalamasın bir de.
Oyun bitti, ben hala silah bulamadım.
Evet. Tekrar gelen oldu.
Evet.
Herkese bıçak abi. Yandayım. Berkan yine kızları vuruyor.
Dur oğlum, Yaman'ımı bitirdiler benim.
<laughs>
Yaman bitti. Yaman öldüğünde sesi soluğu kesiliyor ya. Hayranım ona ya.
Yaman'ı.
<laughs>
O paraya yazıyordur. Ondan sessiz olun.
Hmm. Yok.
Bak şurada.
Watch out!
Komutan.
Can basıyorum.
Tamam güzel. Ama kill 4 kill abi, beğenmedim. 4 kill ne lan?
6 var bende.
İki var bende de.
Adam vuramadım. Bende 4 var. Ve kit yok. Neyse fukara gibi sargı basmaya devam abi.
Gel, var var attım buraya gel.
Eyvallah.
Dört kişi burada.
Bir de ortayı açalım abi. Ortayı temizleyelim. Hala arkandayım.
Tek. Yukarıda var bu arada.
Tamam.
Geçti ya bir tane yaptım.
Yukarı döndüm, yukarı döndüm.
Geldim ben de.
Önümdeler. Dur.
Watch out!
Düşme.
Devamı var.
Can basıyor. Can basıyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Kafasını çıkıyor. Zıpla vur, zıpla vur.
Dondu lan. Oyun dondu. Allah
Tamam, sıkıntı yok.
Geldim dur, geldim dur.
kahretsin. Oyun dondu.
Ercüment abi duyuyor.
Bitirttirme.
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oyun dondu ya. Oyun dondu dedim,
Gençler sıkıntı yok, alırsın.
Ananı satayım.
ekran dondu.
Alırsın, alırsın.
Alırsın. Çok rahat alırsın bu arada Berkan.
Canı yok, bir iki tane, bir tane pompalıydı galiba. Doğru diye görüyorum.
Neredeler oğlum?
Ben Yaman'ı kaldırayım.
Üst kattalar mı?
Sen Yaman'ı kaldırıyorsan ben kırıp atlıyorum.
Üst kat kaldıracak.
Açtım.
Bekleyin hacı. Bunlar sizi bitirdi ya. Onların işi yok artık.
Adam var kaldırmada beyler.
İntikam. Birisi kaldırmaya gitti.
Hangi kaldırma?
Onlar kanka.
Blok tur kaldırma.
Ya geldi geldi geldi. Hepsi buraya indi. Hepsi oraya indi. Ben şu Yaman'a bir sis atayım. Geldim sana yardıma.
Aha nanay.
Ben size geliyorum.
Bitti.
Alırsın onları. Bunlar değil ya, bunlar farklı.
Bir dakika. Ben silahımı bıraktım abi.
Türk TC ekibi vardı.
Ben şu silahlarımı bir alayım. Tamam. Adamlar neye uğradığını şaşırdı lan. Bunlar bot muydu değil miydi? Ben anlamadım. Neydi lan bunlar?
Bunlar bottu galiba.
Anladım. Bas bas.
Benden geliyor.
Bitti. Evin içinde.
Oğlum burası niye bitmedi?
Marked a location.
Yandayım.
Vurdum biraz.
Dikkat et.
Tamam.
Oğlum elim ayağım titriyor lan.
Tower'lı bir
Başka bir tarafta da adam var.
Vay orası.
pencerede miydi o?
Bilmiyorum ki her yere molotof salladım valla. Balkonda galiba.
Balkona dikkat et.
Balkonda balkonda. Balkona çıktı bu yanmadığına göre.
Bekle, bomba çektim, bomba çektim balkona.
Tamam.
Oğlum siz neyse ben rahatım tamam.
Ah be Ardu. Ah be Ardu. Çok pusuyorum biliyor musun Ardu?
Uzaktan sıkan burada. Info havası
Burada.
Marked a location.
Camda hemen. Helal.
patladı.
Komutanım komutanım. Komutanım komutanım.
Kanka burada 6 kişi var ha.
Awesome.
Neyse relax olun, sıkıntı yok ama heyecan yapma.
Thanks.
Geliyor.
Geleceğiz. Bak, tepede baygın var bir tane, sürünüyor.
Watch out.
Aynen.
Attı gibi kafayı.
Watch out.
Bak düşman atlamayalım bak.
Tamam.
Tamam.
Bay.
Bunun takımı bitti.
O bitti mi?
Bu direkt öldü bu arada. Takım bitti.
Tamam. Son bir mi?
Aynen. Aa, bitti herhalde. Aynen. Onu vurun bitti oyun.
Bana bırak, bana bırak, bana bırak, bana bırak. Hadi lan ne olur.
Helal, ellerine sağlık.
Adamsın.
We are number one.
Yaman yata yata win aldı lan.
Çok güzel artı aldım bu arada.
Vallahi yata yata win aldı Yaman. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür
Abi siz bir yeri
Ay,
ederiz.
temizlediniz. Ben bir yeri çok güzeldi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
markete gidip geleceğim demiş.
Yaman mı?
Ne yapıyorsunuz?
Hmm.
E hadi gitsin gelsin bakalım.
Lobide mi bekleyin yazmış.